Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün portakallı çok güzel bir kek yaptım. Hızımı alamayıp biraz pastaya da dönüştürmüş olabilirim. Ufak dokunuşlarla gerçekten pasta formunda çok güzel bir kek oldu. Hemen tarifime geçiyorum. Burada 3 yumurta var. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Güzelce şeker ve yumurtayı çırpıyorum. Rengi açılıp kabarana kadar bir 4-5 dakika kadar çırptım. Şimdi içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da portakal suyu ekliyorum. Onlarla da biraz çırpıyorum. Şimdi bir portakalın kabuğunun rendesini ekliyorum. Rendenin ince tarafıyla rendeledim. 1 çay kaşığı dolusu zerdeçal ekliyorum. Elinizde varsa mutlaka ekleyin. Güzel rengini veriyor. Çok hoş oluyor. Elekten geçirdiğim kuru malzemelerimi de ekliyorum. Burada 2 su bardağı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma tozu var. Vanilya kullanmadım. Çünkü portakal kabuğu koydum, portakal suyu koydum, zerdeçal var. Onun için vanilyaya gerek yok. Güzelce karıştırdım. Kek harcım hazır. Kalıbımı yağladım. Ben baton bir kek kalıbı kullanıyorum. Farklı bir kalıpta da yapabilirsiniz. Hikayede paylaştığımda bir takipçim oluklu tart kalıbında yaptı. Aynı ölçülerde. O da çok güzel oldu. Ortasına kremalarını sıktı, meyvelerini koydu. O şekilde de deneyebilirsiniz. Fırınımı önceden 170 dereceye ayarlamıştım. Alt üst ayarda pişiriyorum. Üst kremasına geçiyorum şimdi. Burada bir poşet krem şanti var. Yani 75 gram. İçerisine yarım su bardağı süt ekledim. Güzelce çırpıyorum. 2 yemek kaşığı portakal suyu ekliyorum. 2 yemek kaşığı dolusu da labne peyniri ekliyorum. Tamamen kendim düşündüm. Yani yakışacağını düşündüğüm bir krema. Böyle labne ile de şantinin ağırlığını biraz almak istedim. Biraz portakal aroması da gelsin istedim. O şekilde yaptığım bir krema çok da güzel oldu. Kekim de pişti bu arada. Şimdi keki ters çevirdim bu arada. Geniş kısmını üste aldım. Kremamı sürüyorum.
Spatula yardımıyla üzerine her yerine yayıyorum. Gelişi güzel bir şekilde yayıyorum ama. Yani bir krema torbası veya farklı böyle direkt her yerine eşit bir şekilde de sürmüyorum. Biraz dağınık bir görüntü olsun istiyorum kenarlarda özellikle. Ve üzerine minik portakal dilimlerini yerleştiriyorum. Sıralı bir şekilde koyuyorum. Ve ortası ve araları boş kalacak şekilde. Çünkü nar taneleri de bu şekilde geliyor. Güzel bir kombinasyon oldu bence. Şık bir görüntü oldu. Aralara da yine nar tanelerini koyuyorum. Nane yapraklarıyla da süsledim. Çok güzel bir kek oldu. Sadece tek başına portakallı kek kısmını da yapabilirsiniz. Bu kısım tamamen hem görsel olarak hem de lezzet olarak daha pasta formunda olmasını sağladı. Çok da güzel oldu gerçekten. Kekin renginin güzelliğini görüyorsunuz zerdeçalın etkisiyle. Çok güzel, çok lezzetli bir kek. Mutlaka deneyin derim. Beğendiyseniz beğene basıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.